Arkadaşlar şu beyaz koyun rahat on beş yaşında var. Ağzında bir tane diş yok. Yani onu malcı arkadaşlar bilir. Bakın maşallah o bile güzelleşmiş. Bakın. Ağızda diş yok, sıfır. Bakın beyaz koyun. Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi koyunların ikinci kırkımını yapıyoruz. Bir kırkım bir kilo. Yaz kış da olsa artık resmi Allah mecbur kırklayacağız yani. Hayvanların ikinci kırkımını yaptırıyoruz. Bunlar da Allah'ın izniyle bir ay kırk güne kesilecek. Tertemiz olacak koyunlar. Kırkılınca hayvanlar rahatlıyor arkadaşlar. Vail bizim Osman'ın en hızlı kırkımcısı ha.
Aynen aynen.
Vallahi birinci sınıf maşallah. Arkadaşlar koyununuzu kırktırmak istiyorsanız numarasını isteyin, buradan yazarım ben. Osmaniye'nin en hızlı kırkımcısı. Dakikada bir koyun atıyor arkadaşlar. Dakikada. Maşallah koyunlar da güzel çıkıyor. <coughs> Allah esirgesin. Biraz hızlı kırkıyor da bizim koyunlarda kuyruk var. Kesmesine dikkat ediyoruz. O yüzden biraz yavaş kırkabilir. Ama merinos falan olsa hızlı kırkıyor. Bunu da hızlı kırkıyor gerçi de. Yani adamın kırkımı güzel. Arkadaşlar dakika diyoruz da biraz adamı şerbetliyoruz yani. Bakalım. Kaç dakika sürdü? Bitirdi.
Bir buçuk dakika. Bir dakika kırk saniyede bir tanesini kırktı. Bir dakika kırk saniye. Bu da geleceğin kırkımcısı Ömer. Şimdi koyun ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dağdan gelmiş zayıf olmuş olsa biraz zor. Yani uzun sürüyor. Mesela üç dört dakika sürüyor. Ama bunlar etli olduğu için, bir de ikinci kırkımlar olduğu için biraz daha hızlı kırkılıyor arkadaşlar. Yani bir buçuk dakika falan sürüyor bir tanesi. Bir buçuk, iki dakikada atıyor adamlar yani. Yani mal yerde uzun süre durmuyor. Bazen ben bir tane iki tane kalıyor diyorum, hani ben kendim kırkayım. Ben on dakikayı buluyor yani bir, bir koyunu kırpmam on dakika sürüyor. Ama bu adamlar bir buçuk dakikada atıyor yani, öyle gördüğünüz gibi. Elleri alışmış devamlı. Malın üstüne resmen geziyor yani adamların eli. Yani bu kırkımı niye yaptırıyoruz? Şimdi ister istemez hayvan daha önce de kırkılmış olsa da e, tekrar ikinci kırkıyoruz. Hayvan biraz daha rahatlıyor yani. Şimdi koyunda kırkım besiye koyduysanız çok önemli arkadaşlar. İster istemez mal üstüne e, koyuyor yani. Et, et tutuyor yani. Et tutmasını etkiliyor. Yani devamlı e, besideyken hayvanınızı kırpmanız lazım yani. En az yani bir kere kırkın en az yani. Yani besiye aldığınız hayvanı illa bir kere kırkın. Ama iki kırkım, üç kırkım, yani her kırkımda siz de kendinizle malın farkını göreceksiniz.
صفر.
O yüzden havalar da yumuşak gidiyor. Malın kırkımı çok önemli.
محمد عبد العثمانية هو هاي لا شيء عبد. مو شوية؟ ها؟ مو يقول المعلمة بالعثمانية بالأول هي تقريبا.
Bakın adam maşallah dördüncüye geçti yani, beş dakika oldu. Adam arka arkaya kırkıyor.
منو؟ أنا؟ لا والله ما دخلت.
Maşallah bazı koyunlarımız harika üstü çıkıyor.
لا يا محمد لا. هذا
İşte bazı koyunlarımız da yaşlı, onlar biraz daha ince çıkıyor. Onu ben söylemiştim yani bakın. Bazı koyunlar altmış günde aldığını, bazı koyunların yaşı ileri olursa yüz yirmi günde. O öbür koyun gibi oluyor yani.
<clears throat> Şimdi biz bu koyun mesela iki yüz otuz iki yüz kırk tane koyunumuz var burada mesela. E şimdi bu iki yüz otuz iki yüz kırk koyunun biz e, yirmi gün bir aya kadar bir yüz yüz yirmi tanesini kestiririz. Kalanını tekrardan biz e, ekstradan bir yirmi gün bir ay daha bakıp öyle kestiririz yani. Çünkü onlar öbürüne göre biraz daha yavaş çalışıyor. Mesela bir kısmını bizim arkadaş besi yaptı. İki parça kestirdi. Bir kısmını kestirdi. otuz sekiz kilo bir kısmını kestirmiş. Biraz daha bakmış. O da otuz altı kilo geldi diyor mesela. Bu hafta kestirmiş. Dişi koyun kesimi arkadaşlar üç yüz yetmiş üç yüz seksen bandında. Ee, bizim burada yani. Ama biraz daha hareketleniyor. Konya bölgesinde dört yüz band, dört yüz lira olmuş diyorlar yani Konya'da. Konya tarafında artık nereye kesiyor bilmiyorum. Ama o orada dört yüz bandına çıkmış yani koyun. Yani kasaplara kesseniz yine tek deme misal adam üç tane beş tane istiyor. Onlara yine arkadaşlar dört yüz, dört yüz on o civarda kesersiniz. Ama toplu kesimde üç yüz yetmiş üç yüz seksen lira civarı yani kesimi. Dişi koyun kesimi arkadaşlar bu dediğim. Toklu dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz elli beş. Şu anda öyle. Dana bizim burada dört yüz on, dört yüz yirmi bandına çıktı. İç Anadolu'da şey dana he, beş yüz, dört yüz değil. beş yüz on, <coughs> beş yüz yirmi bandına çıktı dana. İç Anadolu'da beş yüz otuz beş yüz kırk bandında kesiliyor dana. Bilmiyorum bu hafta tekrardan bir yükselme oldu mu, yüksel fiyatlar geldi mi onu bilmiyorum. Ama o şekilde yani. Bakın maşallah koyunlarımız güzel çıkıyor. Bak bir de bu koyuna bakalım. Ömer kapıya dolaştı lan, kapı olan kapı olan. <coughs> Maşallah hayvanlar görüyor. Atletik. O az önceki kalkan siyah koyunda da arkadaşlar kelebek vardı. Kelebek haplarıyla düzelttik. Ya malın hapını mapını deklomasını düzgünce yaparsanız mal güzelleşiyor arkadaşlar. Yani dişi koyunda öyle çok aşırı vitamin falan değil. Sadece dişi koyunda kullanacağınız beside vitamin e, Suyuna konulan vitaminleri de kullanıyorum. Ben içinde çinko, bakır, fosfor, B on iki olanları kullanıyorum. Genelde en çok bunlara biz iç dış parazit mücadelesi hapını atıyoruz ve iki defa deklomaksını yapıyoruz. <coughs> Bu şekilde yapıyoruz. Vitamin zaten hani böyle ademinle falan uğraşmıyoruz. Sadece suya katılan vitaminler var. Ee, onlardan alıyoruz. Yani o da veterinerlerde oluyor. Suya katılan vitamin üstüne alıyorsunuz, bakıyorsunuz. İşte ne var içinde mesela? Çinko var, bakır var, fosfor var, e, demir var, B on iki var. Yani üstüne yazıyor zaten bir yirmi otuz tane bakır. Yani vitamin. Ha, onlardan alıp suyuna koyuyorsunuz. İşte ondan misal kullanıyorsunuz. E, suyuna koyuyorsunuz. Mesela adam diyor ki abi diyor yüz litreye şu kadar koyun mesela. iki kapak, beş kapak veya bir bardak. Onları yapıyorsunuz. Mesela on beş gün sonra bir daha yapıyorsunuz. on beş gün sonra bir daha yapıyorsunuz. Yani üç dört kere onun suyuna koyduğunuz zaman mal düzeliyor. Yani dişi koyunlarda biraz bakır eksikliği, bir de fosfor eksikliği çok oluyor. Onunla o vitamin suları var. Suya karışılan. Onlarla e, karşılıyorsunuz yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben dişi koyunlara ekstradan böyle şey yapmıyorum. Arkadaşlar merhaba. Ye- Şimdi koyunlarımızı kırktırdık. Şöyle gördüğünüz gibi bu koyun kırkılmamış, bu koyun kırkılmamış, yandaki kırkılmış. Bakın. Yani kırkılan koyunlarımız şöyle gördüğünüz gibi et ortaya çıktı yani. Şimdi malın et ortaya çıktı. Her şey ortada. Malları kırktırdık. Son kırkım arkadaşlar bunlar koyunlarımızın. Ee, bundan sonra artık kesme gidecek. Yani mal biraz daha kendini açsın, biraz daha rahatlasın. O yüzden kırkımlarını yaptırdık. Yani görüyorsunuz bakın. Şimdi kırkılmayan koyuna bakın arkadaşlar. Yani kırkılan koyun bile nefes alışverişinde bile sıkıntı. Niye? Hayvan etlendikçe yağlanıyor ister istemez. Hayvan sıcak şey yapıyor yani, ısınıyor. O yüzden kırkıyorsunuz. Hayvan biraz rahatlıyor. Ee, bunların şu anki kırkımı arkadaşlar hiç ilaç yaptırmadım. Yani Deklomax falan vurmadım. Sadece e, bunların içinde yine zayıf kalan koyunlarımız var. E, gelişimi tam iyi olmayan koyunlarımız var. Onlara Deklomax yapacağım arkadaşlar. Sadece bir Deklomax yapacağım. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Bir o şekilde bakacağız yani. Yani güzel koyunlar güzel etleniyor yani. Genç koyunlarımız hızlı bir şekilde etlendi. İçinde genç olanlar. Yaşı diğerlerine göre daha genç olanlar güzel etlendi. Bakın hayvanın tüyü nasıl mahvediyor. <coughs> Şöyle bir de içine gezeyim sizin için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malların önünde sade yem. Hay yavrum hay, hay yavrum hay. Sade sade. Şimdi bunların üstüne birer torba arpa dökülecek. Bunlara e, günlük yüz kilo da arpa giriyoruz arkadaşlar biz. iki yüz otuz iki yüz kırk arası koyunumuz var. Günlük yüz kilo da sade arpa giriyoruz. E, dört yüz elli kilo veya beş yüz kilo besi yemi yiyor bu koyun. Günlük yüz kilo da arpası var arkadaşlar. Yani arpa sabit, yani arpayı günlük yüz kilo veriyoruz bunlara. Ne olursa olsun yüz kilo arpa yiyorlar. Yani koyunlarımda şöyle bakıyorum. Mesela kırkanlardan zayıfları görmeye çalışıyorum ben. Yani koyunlarımız hani ufaklığında ufak olan var da zayıf da böyle şu şekilde var. Yani aslında o da çalışmış. Ama yavaş çalışıyor dediğim koyunlardan. Bakın şu da yavaş çalışan bir koyun. Mesela kuyruk. Yandaki kuyruğa bakın. Onun kuyruğuna bakın. Kuyruğu küçük. Yani dediğim gibi bazısı hızlı çalıştı. Bazısı yavaş çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bir kısmı kesilecek bunun. yirmi güne bir aya kadar bir kısmını keseceğiz. Kalan kısmında yine bir yirmi gün bir ay daha bakıp öyle keseceğiz arkadaşlar. Yani bunların içinde illa çalışmayan koyun oluyor. Etlenmeyen koyun oluyor. Yani çok geç çalışıyor onlar. <clears throat> Bunların içinde mesela ne oluyor? Bu koyunlar biraz güçlü geliyor. O koyun biraz güçsüz geliyor. Belki ondan çalışmıyor. Yani bu koyun azaldıkça kalan koyun biraz daha rahatlayaraktan ee, etleniyor yani, öyle söyleyeyim. Yani devamlı maliyet yani bunlar arkadaşlar. Kırkım yaptırıyorsunuz. İnnesi, ilacı, yemi görüyorsunuz yemini. Sade yem. Bakın bu tekneyi doldurmuş, boşaltmışlar mesela bakın. Hayvanların yemesi güzel. Yani hayvanlar yesin Allah'ın izniyle. Zaten o bize verecek onu yani. <coughs> Günlük on torba yer yedi buçuk milyar yiyor yani. Günlük de bir koyun parası yiyorlar yani. Ama onu bize sonunda verecekler yani. Belki iki koyun yedi buçuk milyar bize tekrardan kazandıracak. Bir koyun üç bin yedi yüz elli kazandıracak. Belki dört bin kazandıracak. Yani bir yandan prim olursa kazanacağız. Koyun kilo gelirse kazanacağız. Yani bunun her şekli var. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar bu koyunlarımızın da kırkımını yaptık. Yemlerini gördüğünüz işte. Bu şekilde bunların besisi de bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar elinizden geldiğince bir like atın. Like atalım arkadaşlar.